Zula'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben VTNC yani Hakan arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynamıyoruz. Bugün elimden geldiği kadar, hani benle Beytullah abinin elinden geldiği sadece bu şu anlık, hani kanal ilerledikçe kanal bu çekilişlerimiz de büyüyecek. Arkadaşlar şu anda size verebileceğimiz sadece bu var. Hani bir de artı 5 bomba çekilişi gelecek. Bir de şanslı bir kişiye M468 atacağım bir aylık. Arkadaşlar size 27 level, 28 Ocak, yani düz 30 level diyorum. 30 level bir çar hediye edeceğim. Çarın içinde artı 2 Bora ve artı 2 Zigana var arkadaşlar. 6000 ZP'si falandır. Hani pek iyi değil, ben biliyorum, hani özelleştirmeleri falan olsun pek fazla iyi değil. Ama benim elimden gelen bu. Hani bu çarı size vereceğim. Şimdiden alana hayırlı olsun. Turnuvaya katılım şartları arkadaşlar, kanala abone oluyorsunuz. Kanalın abonesi 250 olduğu zaman çarı birisine vereceğim. Çarı kime vereceğim biliyor musunuz? Yorum kısmına adınızı, soyadınızı, bir de Facebook linkinizi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Normal Facebook linki değil. Kendi profilinize giriyorsunuz. O linki alıyorsunuz. Yoruma adınızı, soyadınızı ve Facebook'unuzun linkini bırakıyorsunuz. Ben canlı yayında bir çekiliş yapacağım ve o linkini bırakmışsa eğer arkadaşımız ona vereceğim. Eğer linkini bırakmamışsa ya da yanlış bırakmışsa ona vermeyeceğim arkadaşlar. Bilgileriniz olsun. İyi günler, hayırlı eserler dilerim.